Evet, bugün dışarıya çıkma günümüz.
Merhaba arkadaşlar.
Hazırlandık. Ege hazırlandı. Böyle maskesini taktı, köpekli maskesini.
Titan.
Ve dışarıya gidiyoruz.
Titan'da.
Hayır canım, asansörden inerken çok riskli anneciğim asansörden.
Hadi eve gidelim.
Tamam.
Evet, evet.
Evet, haydi bakalım.
Evet.
Evet, dışarıya gidiyoruz. Ege. Evet arkadaşlar, bugün dışarı çıkma günümüzdeyiz.
Oyna, oyna, oyna.
Dışarıya çıktık. Ege'nin maskesine elinden olmaz. Elinden dokunmuyoruz. Ege'nin maskesini görüyor musunuz? Köpekli maskesi.
Bana, bana, bana.
Evet. Ay çok rüzgar var, kafana geçir şapkayı. Hava da şansımıza çok serin.
Bana, bana, bana.
<laughs> Evet, burada tenis kortunun orada dolaşıyoruz Ege ile.
Bana. Ne bana, bana, bana. Bana.
Ege, yani maskeni göreyim, maskeni Ege'nin. Yavaş! Yavaş düştün. Ellerin, ay dur. <laughs> Ege'yle yarış yapıyoruz. Ege ile buluşuyoruz. Bu tenis kortunun etrafında dolaşıyoruz. Ege bir taraftan dolaşıyor, ben bir taraftan. Ve ortada buluşuyoruz.
Asansöre binelim.
Hayır, hayır. O asansör çalıştırmıyorlar onu. Yürüme yolu varken asansöre binilmez bu güzel havada. Yani hava soğuk ama serin ama dışarı çıkmışken onun tadını çıkarmamız lazım, değil mi Ege?
Hadi pas atalım.
Hı? Hadi bakalım yürü şimdi, yürüyelim.
Hadi pas atalım.
Evet, bugün dışarı çıkma günümüz 11 ile 3 arası ve biz sitenin içindeyiz, dışarıdayız. Dolaşıyoruz. Ama hava biraz serin, rüzgarlı. Ege, hadi sen buradan yürü, ben buradan yürüyeyim, ortada buluşalım, olur mu seninle?
Oo.
Olur mu?
Evet olur.
He?
Olur.
Olur mu? Hadi bakalım. Evet, Ege bu taraftan gitti. Ben bu taraftan ve Ege ile buluşacağız şimdi. Ege nerede? Ta nerede? Çok uzakta. Koşu yapıyoruz şimdi. Ege karşıda. Ben buradayım. Evet, buluşma noktasına yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Evet. Hop, buluştuk bir daha diğer tarafta. Yoruldun mu? Ha. <laughs> Ege çocuk parkına gitmek istiyor. Ben istemiyorum çünkü çok çocuk var orada. Bekle beni, nereye?
Evet, Ege'nin maskesi köpekli. Onu Ege sevgi yaptı. Çok güzel köpekli maskesi oğlumun. Hadi bakalım yürü. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Burası kimse yoktu aslında, güzeldi ama Ege ısrarla birilerinin olduğu yerlere gitmek istiyor.
Bu. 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 Bir, iki,
Evet, yürüyoruz şimdi.
6, 6, 7, 8, 9.
9. 9 tane miymiş? Gel bakalım şuraya gel. Biz de şu futbol. Halı sahaya gidelim. Gel halı sahanın oraya gidelim. Gel. Gel. Araba hareket etti Ege kenardan.
Ben de bak.
Şu Suzuki. Oradaki evet bak ışıkları yandı görüyor musun? Geri geri gidecek. Fren lambaları yandı. Yürü bakalım kenardan. <laughs> Ege bay bay yapıyor.
Aa, kendi kendi. Kendi kendi.
Evet. Burası minikler için futbol sahası. Burası büyükler için futbol sahası. Ay çok rüzgar var. Çok rüzgar var.